Biliyorsunuz babamın ölümünden sonra zor zamanlar geçiriyoruz. Hepimiz.
Kabullenmesi çok güç.
Ben gücümün yettiği yere kadar babamın katillerin izini sürmeye kendime söz verdim.
Tabii bir katil yakalandı ve içeride.
O zavallının babamı öldürebileceğine siz inanıyor musunuz?
Aksini ispatlayacak bir delil yok ortada. Şahsi düşüncemi soruyorsanız, hayır.
Siz daima babamın yanında oldunuz. Özellikle Avrupa ve Amerika temaslarında. Herhangi bir örgütle ya da oluşumla temasına tanık oldunuz mu?
Biz birçok örgütle, birçok kurumla görüştük. Ama onlar bizim dostlarımız. Her birinin babanızın bugüne ulaşan başarılarında emeği vardır.
Bu insanlar benim anladığım kadarıyla babamın Türkiye'de baron olmasını sağladı. Öyle mi?
Evet Safiye Hanım. Bu uluslararası bir işbirliği. Herkesin bunda emeği ve katkısı vardır.
Peki o zaman uluslararası müttefikleri, dostları babamın ölümüne nasıl müsaade ettiler?